Ben sanırım ünlü oldum. Ben geçenlerde Edirne'ye gittim. Hani günübirlik geziler oluyor ya, götürüyorlar. Beleş. Hı, onlardan işte. Bu arada şöyle bir makyaj yapacağım. Biraz daha kolay bir makyaj seçtim. Çünkü aynı, yani farklı işleri aynı anda yapamıyorum. Dediğim gibi geçen ben Edirne'ye gittim. Gezdim, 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 dolaştım. Sonra da yemek yemeye gittik. Bizi bir yere götürdüler. Şimdi bizi bir yere götürdüler yemek yemeye. İlk önce çorba geldi, oturduk. Yani ilk girişte de görmüştüm, kamera falan filan vardı ama hani önemsemedim. Hani çektiler, oturuyorlar diye düşündüm yani. Aklıma başka bir şey gelmedi. Sonra işte bize çorba getirdiler. Çorbayı içtim falan. Daha bak, daha ağzıma peçete sürmemişim. Ağzımı silmemişim. Daha temizlememişim. Tamam mı? Böyle kafamı bir çevirdim. Bu tarafa baktım. Onların ayağa kalktığını görmüştüm yerken. Ben de böyle hani gel, bana uğramasınlar diye böyle kafamı çevirmiştim, tamam mı? Daha ağzımı silmedim. <laughs> Böyle bir şey dedi. Birisi bana bir şey dedi. Buramda mikrofon, dibimde kamera. Benim daha yemek yememişim, ağzımı silmemişim. Bak daha çorba içtim, ağzımı silmemişim. Dudağımda dudak kalemi ve ruj vardı. Rujum silinmiş. Dudak kalemim buraya çıkmış. Saçım başım dağınık. Tipim kaymış. Dibimde mikrofon. <laughs> Önümde kamera. Bana diyor hani nereleri gezdin falan. Ben de hiç gezdim yerlerin ismini yani tutmam aklımda, hiç bilmem. Hani dedim Selimiye'yi gezdik. Annem de arkadan diyor ki daha Selimiye'yi gezmedik. Sussana. <laughs> Zaten. Ya niye söylüyorsun ya? Zaten aklıma bir şey gelmiyor. Böyle kameraya bakıyorum. Böyle. Dedim bunu yayınlamayacaksınız değil mi? Dedi yayınlayacağız. Ama benim tipimi görseniz dudak kalemim buraya çıkmış. Ya ağzımda yeşillik ya maydanoz olsaydı ağzımda. Neyse de bu ay annem bir gülmeye başladı. Bir gülmeye başladı. <gasps> Bir gülmeye başladı bana. Ben şok geçirdim. Ben hala şoktayım yani. Çünkü bir anda gözümün önünde kamera, ben hiç sevmem öyle şeyleri. Anne konuşacağımı bilmem. Sonra dedim orada bir abi vardı. Böyle benim baktığımı gördü, onlar gitti. Benim baktığımı gördü dedi. Kızım konuşmak mı istiyorsun falan tarzında bir şey dedi. Yok abi dedim, ben sildirmek <laughs> istiyorum. Sonra hani bir kere daha konuştum abiyle. Yani emin olmak için. <laughs> Dedim ki abi ben sildirmek istiyorum falan filan. O da hani not aldırmış. Bakalım. Haberleri bekliyoruz. Eğer ünlü olursam herkesi unuturum. Haberiniz olsun. Kimse umurumda <laughs> olmaz. Ben takma kirpik kullanmadığım için Daha kalın bir eyeliner çekeceğim ki göz... Bir de diyor ki bana çocuk, işte mikrofon tutan çocuk bana diyor ki Edirne'nin şeyi ciğeri meşhur ya. Bana diyor ki ciğer nasıldı? Ciğer yemedim <laughs> diyorum. Ciğer yemiyorum çünkü. Köfte nasıldı dedi. Çünkü iki seçenek vardı ya ciğer ya da köfte. Daha yemedim. <laughs> Çünkü daha sadece çorba içmiştik. Ya benim tipimi görseniz o şokuma böyle anlatışıma bakma. Böyle anlatınca normal geliyor ama sizin de birisi ağzınıza <laughs> mikrofonu böyle koysa bir anda siz de şaşırırsınız yani. Valla ilk defa böyle uzun bir şey anlatarak çekiyorum. Yani pek deneyimli <laughs> değilim bu konuda, o yüzden. Konu bitti. <laughs> Sıra dudiklere geldi. Highlighter'ımı falan her şeyimi tamamladım. Makyaj böyle oldu. Görüşürüz.